Türk peynircilik geleneğinin lezzet miraslarından biridir Savaştepe Mihaliç Kelle Peyniri. Hala kendine özgü geleneksel yöntemlerle üretilen bu lezzet mirası peynir, Balıkesir kahvaltısındaki yerini aldı. Kendine has bitki örtüsüne sahip Savaştepe coğrafyasından elde edilen peynir, ipek örtüler kullanılarak el emeğiyle hazırlanıyor. Üretiminde oldukça fazla özen gerektiren peynirin delikli yapısı da görüntüsüyle dikkat çekiyor. Mihaliç peyniri, üretiminden olgunlaşmaya her aşamasında ayrı bir amaçla tüketilebiliyor. Dinlendirildikten sonra oluşan gurme lezzetiyle de sadece kahvaltıların değil, birçok sofranın ilham kaynağı oluyor. Karlı geçen kış mevsiminin ardından Savaştepe'nin suya doyan topraklarından beslenen hayvanların sütlerinden üretilen mihaliç peyniri adeta doğallığın özünü bizlere sunuyor. Balıkesir kahvaltısını farklı kılan da bu özel peynir ve diğer ürünlerin tamamının Balıkesir topraklarından doğal yollarla elde ediliyor olması değil midir zaten? iki yüz elli yıllık bir geleneğin lezzet hikayesini sadece duymak yetmez. Öyleyse haydi buyurun mihaliç peynirini tatmaya ve mutluluk dolu Balıkesir kahvaltısına.